Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Evet, şimdi gelelim ikinci burcumuzu, ikinci videomuza, yani daha doğrusu hangi burcu olacak bakalım, çekelim. Ocak ayının e, iki haftalık sürecini kısa olarak şöyle bir bakalım. Ne oluyor? Enerjiler ne durumda? Hangi burç olacak? Bu ne diyor? Hmm, ikizler. İkizleri çektik. Hadi bakalım ikizlere alalım hele. Bu ikizlere şöyle bir e, kart çekeyim. Hangi konular ilgilendiriyor sizi bu iki haftalık süreçte? İkizleri iki haftalık süreçte hangi konular ilgilendiriyor? Bunu da böyle farklı yapmak istedim. Şöyle. Evet. Şimdi umarım görebiliyorsunuz. Şöyle biraz kenara alalım. Hepsi ekrana girsin. Evet, bir bakalım şu konularımıza. Oo, zafer. Ee, Höre auf deine Intuition, sezgilerine kulak ver diyor. Ve su, duygusal bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Su yani e, su elementinden, yani aslında duyguları da söylüyor. Yani duygusal bir süreç mi? Ne var şimdi burada bakacağız. Bu zafer neymiş? Ee, İkizler Burcu arkadaşlarımızı bu Şubat'ın iki haftalık süreçte ne bekliyor? Biraz önceki gibi yapacağım. Burada üç tane konu alayım. Ha, şöyle. Ee, sezgilerine dinlediği konu, dinle dediği konu neymiş? Onu da bir şöyle bir açalım. Üçer tane kart. Evet. Evet. Şimdi destenin altı e, Kılıç Prensi. Bakalım bu zaferle ilgili ne diyor bize? Zorlandığın bir, bakın burada bir parasal bir durum olabilir ya da bakmakla hükümlü olduğun bir durum olabilir. Paralar var burada. İş, iş, işle alakalı olabilir ama e, burada hayli bir e, sorumluluk aldığın ya da e, durumlarla e, iş yerinde olabilir. <coughs> Bakın burada da tılsım sekizlisi, tılsım altılısı, tılsım sekizlisi. Diyor ki burada iş yerinde, kariyerinde bir sorun varsa. <coughs> Pardon. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim tekrardan. Şimdi bir suyumu aldım.
Evet, iş yeriyle İkizler Burcu arkadaşlarımızın iş yerinde bir e, sıkıntısı varsa, iş olabilir, kariyer olabilir ya da maddi sıkıntısı da olabilir. Yani çalışıyorum, çalışıyorum <coughs> ya da daha fazla çalışmak zorundayım dediğiniz ve de çok işlerle meşgul olduğunuz ya da insanların size karışmasıyla gibi gibi olabilir. Yani artık yoruldum, fazla çalışmaktan da yorulmuş olabilirsiniz. Ama burada diyor ki düzenli, planlı, projeli siz bunları başaracaksınız. Siz azimlisiniz. Ee, ne diyor? Ee, I think. I think demek ben düşünen. Çok düşünen mi? Çok bilen mi? Bunu demek istiyor. Çok zekidir aslında İkizler Burcu arkadaşlarımız. Burada zekice bu durumu da halledebilirsin. Neden? Çünkü zafer senin. Fazla endişe etmene gerekmez. Burada fazla işe verip de hani daha fazla kazanacağım da burada yaralanabilirsin. Yani yarana, yaralanma derken ne bileyim yorgun olabilirsin ya da fazla uğraşıyor olabilirsin bu durumda. Bir bakalım. Ee, sezgilerini dinle dediği bu nedir? Hör auf deine Intuition demek, yani sezgilerini dinle. Niçin dinlemen e, gerekiyormuş? Hangi konuda? Hmm. Zaten diyor bakın burada para. Ee, İkizler Burcu arkadaşlarımızın para. Söz konusu iki haftalık süreçte, Şubat'ın iki haftalık sürecinde e, inanın ki e, paranızı, yani yatırım ya da nasıl fazla kazanabilirim, nereden iş yapabilirim, nasıl üretebilirim işimi, nasıl gelirimi fazla yükseltebilirim düşünce içerisindesiniz. Çünkü ikizler zaten bir e, bakın hava elementi oldu, nasıl da belli. Burada kılıç e, kılıç kralı var ve o da zaten hmm, kılıç mı neydi? Hava elementi, evet. Ee, çok zeki. Siz bunu zekice bunu bu işi üstesinden gelebileceksiniz. Fazla zihin çalıştırıyor olabilirsiniz. Net kararlar alabileceksiniz burada. Zaten e, çok zeki olduğundan bu şey İkizler Burcu arkadaşlarımız bu durumu e, yani burada korku mu taşıyorsunuz? Yani e, fakirlik, yoksulluk gelebilir. Ben bu durumda ne yapabilirim dediğiniz bir durum mu var? Bakın burada e, o yüzden daha fazla ailenize kazanç e, sağlamak isteyebilirsiniz. Yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Bu duruma düşmemek için. Ama burada o kadar endişe edecek bir durum yok. Çünkü burada sezgilerini dinle diyor. Zaten çok zekisin. Birazcık da içindeki sesi dinle. Yani burada e, su diyor. Su duygusal anlamda. Su her zaman duygusallıkla alakalı. Duygu durumunuzda yani aşk e, meselesi de olabilir dedim ve burada da aynısı çıktı bakın. Kupa kralı e, Kupa sekizlisi ve aha kupa altılısı. Hmm. Şimdi burada bir sıkıntı var. Ama ne sıkıntısı? Duygusal anlamda da bakın burada özellikle Şubat ayının iki, iki haftalık sürecinde e, geçmişten olan birini unutamadığınız birisi olabilir. Belki siz arkanızı çevirdiniz, gittiniz, oraları terk ettiniz. Çünkü para odaklı olduğunuz için, kariyer odaklı daha doğrusu olduğunuz için bu durumu terk etmiş olabilirsiniz. Şimdi hepsini böyle e, anlatmaktansa, yani şey tek tek anlatmaktansa hepsini anlatalım. Bir rezonor çıkıyor, yani sonuç çıkıyor burada. Evet, burada diyor ki e, burası maddiyat, kariyer, finansal. Yani benim burada anladığım e, iş odaklı olduğunuz, çok mantık odaklı ve e, çok da e, zekice net kararlar veren ve aslında e, fazla duygularına da yer vermeyen, bu nedenle de geçmişte birini kaybettiyseniz, belki de siz e, bırakmak zorunda kaldınız ve arkanızı dönmek zorunda kaldınız ve gitmek zorunda kaldınız ya da siz terk edildiniz, bil, bilemiyorum ama ben, buradaki resmedildiği gibi galiba siz e, seve seve burayı terk ettiniz. Yani terk ettiniz derken sevdiğiniz insanı bırakmak zorunda kaldınız. Çünkü kariyer, iş e, için. Neden? Onlara güzel bir gelir, e, şey, gelecek sağlamak için. Gelir derken hem gelir hem gelecek sağlamak için siz burayı terk edip duygusal anlamda sevdiğiniz insanları terk edip kariyer odaklı olmuş olabilirsiniz. Çünkü bir fakirlik, yoksunluk yaşamamak adına fazla çalışmış ol, o, olabilirsiniz burada. Fazla e, hiç yani ama hiç mi hiç zaten e, duygulara yer verilmemiş burada. Zafer e, kazanmak, yani bir şeyleri başarmak istediğiniz, yükselmek istediğiniz. Bakın e, tılsım altılısı, şey beşlisi, altılısı, sekiz ve onlusu. Yani sürekli kariyer, kariyer, para, finansal e, yatırım, e, geleceği garantileştirme endişesi, korkusuyla birlikte sadece sırf işe odaklanmışsınız diyor burası. Ama ama işin iç yüzüne bakınca orası öyle değil. Bura, yani bu kartlar öyle değil. Diyor ki sen korku üretme kendine, en, yersiz endişe ediyorsun, korku üretiyorsun. Neden? Çünkü sen parayı da iyi değerlendiren, kullanan, e, idare eden bir insansın. Çünkü çok zekisin.
Çünkü çok düşünen birisi bu. Ee, ikizlerin gezegeni de Merkür. Yani gerçekten çok çok hızlı, pratik düşünen bir kişiyi burada gösteriyor Kılıç Kralı. Ama aynı zamanda da sen bunu e, diyor sezgilerine dinle. Sezgilerini yani sen biliyorsun bunun böyle olmayacağını. O korkuyu üretme. Burada sevdiğin insanı da özlediğini burada gösteriyor. Belki sevdiği insana bir sürpriz yapmak ya onu tekrardan hatırlamak, anımsamak ya da gidip görmek istediği, ziyaret etmek istediği bir durumda olabilir. Yani burada özlem var, hasret var. Çok da üzgün birisi burada oturmuş, kara, karaları bağlamış düşünüyor. Yani ne diyeyim? Ama artık e, para beni mutlu etmiyor. <laughs> En sonunda bakın e, ya da ulaştığın yere e, geldin, zafer elde ettin. Şimdi aşka yer vermek istiyor. Çünkü her şey para olmadığını gösteriyor. Burada bir yoksunluk var ama duygusal yoksunluk. Yani burasını lütfen İkizler Burcu arkadaşlarımız dikkat edin. Şu iki haftalık süreçte böyle bir e, <laughs> şeye, girdaba girmeyin. Yani fazla e, işe kendinizi odak e, odak noktası yaparsanız duygusal anlamda böyle bir boşluğa da düşebilirsiniz. Aynen böyle. Evet arkadaşlar, her şeyin hayırlısı olması niyetiyle diyorum. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.